Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımızda, videomuza hoş geldiniz diyelim. Bugün sizlerle birlikte sevgili terazi etkili arkadaşlarla detaylı bir şekilde, kapsamlı bir şekilde gündem enerjileri ve güncel enerjilerin gidişatına bakmak istiyorum. Sizlerden ricam sevgili yükselen ay burcu, kendi burcu terazi olan arkadaşlar iyice odaklanmanız olacak. Bakalım yakın gelecek özellikle terazi etkili arkadaşlara nasıl frekanslar, nasıl enerjiler ve potansiyeller taşıyacak? Birlikte incelemek istiyorum. Tabii ki yalnızca yorum yapan, kanala abone olan ve beğenen kişilere niyet ediyorum. Beğendikten sonra altta yorum kısmında çıkan hype tuşuna basarsanız da ekstra totemlediğimi belirtmek istiyorum. Şöyle bir başlayalım. Yakın gelecek gündem enerjileri terazi etkili arkadaşlara neler getirecek bakalım. Değnek dörtlüsü, Kılıç yedilisi kartı, bu aralar çok çıkan bir kart, Kupa şövalyesi kartı ve denge kartı. Şimdi sevgili terazi etkili arkadaşlar, burada çok açık ve net bir şekilde sizlerin hayat düzlemini, hayat akışını negatif etkileyen, bozan ve gerçekten size karşı çok büyük bir yanlış yapmış, çok büyük bir hata yapmış bir eril ya da dişil enerji ilk aşamada kartlarda çıkıyor. Tabii ki bu bir kolektif açılım. Daha net tarihli, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada sevgili terazi etkili arkadaşlarla ilgili olarak şunu görüyorum. Herhangi bir şekilde sizler için baktığımızda sanki iş alanı olabilir, aşk hayatı olabilir veya hayatın farklı alanları, belki dostluk, arkadaşlık, aile alanları olabilir. Yaptığınız iyiliğe karşı kötülük yapmış, yaptığınız iyiliğe karşın bir şekilde hani olması gerekeni vermemiş, hata yapmış, yanlış yapmış, haksızlık etmiş birini görüyorum ve şu an aslında iletişimde olmadığınız bir insan. Yani örneğin ben bir işe girdim, benim ayağımı kaydırdı, beni kandırdı, beni dolandırdı diyebilirsiniz. Ya da ben aşk hayatımda bir insana çok değer verdim, çok emek verdim, beni kandırdı, aldattı ya da başka bir insana, başka insanlara, durumlara hayatında kendi çıkarlarını beni tercih etti şeklinde de düşünebilirsiniz. Fakat burada baktığımız zaman kıymetli terazi etkili arkadaşlar, ne olursa olsun size verdiğinize karşın almamanızı sağlayacak kadar büyük yanlışlar yapmış, hata yapmış biriyle karşı karşıya olduğunuzu görüyorum. Şimdi burada denge kartı aslında bu haksızlığın ardından tabii ki çok üzülmüş olabilirsiniz, yıpranmış olabilirsiniz. Bir şekilde değnek dörtlüsüyle ortak kombinasyonda sizin bundan sonraki dönemlerde hem maddi hem manevi kanallarınızın açılacak olduğunu gösteriyor. Yani sizler artık hani o hüzün dönemi, sıkıntılı dönem bunları atlatmış ya da yakın gelecek Yakın potansiyel enerjilerinde bunları atlatacaksınız. <clears throat> Çok pardon. Fakat bu kişiler size haksızlık yapan, yanlış yapan kişilerle alakalı olarak baktığım zaman kıymetli terazi etkili arkadaşlar, size haksızlık eden kişilerse tam aksine böyle bir çöküş dönemi, bir düşüş dönemi, bir dibe batma, dibe saplanma dönemi ve döngüsü içerisine geçiş yapacaklar gibi gözüküyor. O yüzden bana kalırsa sevgili terazi etkili arkadaşlar, burada herhangi bir şekilde aslında siz yükselirken karşı taraflarda artık bir düşüş olacak. Buna ilahi adalet diyebilirsiniz, karma diyebilirsiniz ama sanki burada bu kişiler yaşayacak olduğu bir olay veya yaşayacak oldukları birkaç olay neticesinde şöyle diyecekler: ya ben bu insana böyle böyle bir kişiye haksızlık ettim, işte yanlış yaptım ve kendisi bir şekilde hani bana karşı çok iyimser, iyi enerjilerle gelirken ben ona karşı olması gereken dışı enerjiler verdim. Olması gereken dışında bir tavır, tutum sergiledim. O yüzden şu an aslında ben bunları yaşıyorum. Yani bu cümleleri kuracaklar. Sanki şunu söyleyecekler: Bir şekilde ben ettiğimi buldum. O yüzden burada aslında sizler için ümitsizliği bir kenara bırakmanız, kendi güncel hayatınız, güncel çevreniz, hayatınızdaki insanlar, durumlar, bunlardan tat ve keyif almanız gereken bir döngü içerisine doğru geçiş yaparken özellikle aklınızdaki bana aslında baktığımız zaman burada yansıttığınız enerjideki kişilerin düşüşleriyle birlikte geri dönüşleri. Çünkü burada bir helallik kavramı oluşacak. Ya ben bu insana bu hatayı yaptım. Hani benim hayatım şu an yanlış gidiyor ve bu hayatımın yanlış akışı, bu hayatımın olması gereken dışında ilerleyişi, işleyişi neticesinde ben aslında bu kişiye karşı bir ulaşmalıyım. Onunla bir iletişime geçmeliyim. Bu kart etkisi aslında Kupa Şövalyesi kartından gelir. Kart etkisine baktığımızda size karşı böyle bir adım, bir hamle, ufak tefek böyle yoklamalarda bulunabilecek olduğunu gösteriyor. O yüzden gündem enerjilerinde bir kişi, bir grup veya birkaç insandan geri dönüşler, af dilemeler, çok büyük özürler, çok büyük pişmanlıkları dile getirmeler alabilirsiniz. Hatta Kupa Şövalyesi olduğu için diğer şövalye kartlarından daha ziyade duygu dolu adımlar, ya gözyaşları dökülebilir, ya ben çok pişmanım. Gerçekten o samimiyeti de hissedebilirsiniz. Yani aslında baktığımız zaman sevgili teraziler, sizden bir af dileme döngüsü söz konusu hale gelebilir. Peki ne zaman ya da nasıl bir şekilde olacak diye şöyle bir bakalım. Ermiş kartı, yıldız kartı, para şövalyesi kartı çok güzel.
Ve kılıç sekizlisi kartı. Şimdi burada özellikle bu kişiler tam anlamıyla çaresiz kaldıklarında, hatta belki de hani ilahi adalet onları size muhtaç edecek. Size bir ihtiyaçları da olabilir. Helallik almanın haricinde ilerledikçe farklı detaylar görüyoruz. Gerçekten çok güzel bir açılım oluyor. Yıldız kartı ve para şövalyesi ve tabii ki ermiş kartı bu kişilerin dışarıya ne gösterdiği önemli olmaksızın kendi iç dünyalarında yaşayacak oldukları pişmanlıklar, ruhsal bunalımlar, depresif enerjiler içerisinde kendilerini taşımaları gibi döngülerin yavaş yavaş aslında size karşı olan duygularını artıracak olduğunu gösteriyor. Ve hani burada baktığımız zaman size karşı bu insanların duygularının, düşüncelerinin artması, yoğunlaşması ve artık kendilerini böyle kılıç sekizlisi kartının üzerinde de görüyorsunuzdur. Böyle sıkışmış, bunalmış hissetmeleriyle size karşı adımlar atacaklar. Şimdi başta sizi bir yoklamak isteyecekler. Buna çoğunuz şu an veya bir iki gün içinde bile tanıklık edebilirsiniz. Hani şunu yapmaya çalışacaklar. O bana bir adım atar mı? Ya da ne düşünüyor? Ben ona bir adım atarsam ne tepki alırım? O yüzden başlangıçta biraz ufak tefek adımlar gelecek. Ama ermiş kartına baktığımda bunların bir işe yaramadığını ve yıldız kartıyla sizler fırsatları, şanslı enerji alanlarını yakalarken, oluştururken artık bir şeyler yapmazsa sizleri net bir şekilde bu helalliği almadan gerçekten kaybedebilecek olduklarını düşünecekler. Bu yüzden bana kalırsa sevgili terazi etkili arkadaşlar, artık para şövalyesiyle bu dolaylı adımlar akabinde hemen sonrasında değil belki ama kısa bir zaman içerisinde baktığımızda daha somut, daha net adımlarla gelecekler ve zaten daha somut net dediğimiz gerçekten ayaklarınıza bile kapanabilirler, araya birilerini sokabilirler, farklı şeyler deneyebilirler. Yani çok net bir şekilde hani sizin enerji alanınıza dahil olmak, o enerji alanına girmek için ellerinden geleni artlarına koymayacakları bir dönem ve döngü içerisinde doğru ilerleyecekler diyebilirim. Hemen şöyle devam edelim. Adalet kartı çok güzel geldi. Para ikilisi kartı. Para kraliçesi kartı Boğa, Oğlak, Başak enerjisini verir ve para kralı. Yani artık sizler sabretmişsiniz. Sizler artık olması gerekeni vermişsiniz. O kendi para ikilisiyle gelen döngünüzü tamamlamışsınız ve artık burada yaşananlar şu iki kart bakın sırt sırta dönmüş. Bir şekilde sizlere iyiliklerin, güzelliklerin, adil enerjilerin yolunu gösterirken bu kişilerin karşısı boş. Şu alan boşluk. Tabii ki kısmen görebiliyorsunuz. Bu kişilere de aslında baktığımızda yolunu kaybetme, hayatından, hayat ilerleyişinden, hayat akışından zevk almama, hayatının genel düzleminden çok da hoşnut olmama enerjileri sunacak diyebilirim. O yüzden bana kalırsa sevgili terazi etkili arkadaşlar, burada aslında şunun farkında olmalısınız. Sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmadan bu kişiler kapınızı çalacak. Peki ne zaman ya da ne şekilde diye soracak olursanız, bir kere size gelene kadar şu an daha bence Hani iyi günleri deriz ya, gerçekten iyi günleri bile olabilir. Çünkü sizlere gelene kadar özellikle bu kişilerin daha da kötü olacaklarını veya daha da kötü hissedecek olduklarını görüyorum. Ve aslında burada kötü hissettikçe ya da bir şekilde hani kendilerini mutsuz hissettikçe veya hayat motivasyonları tamamen tükendikçe akıllarına tabii ki siz geleceksiniz. Sizle çok güzel zamanlar geçirmiş olabilirler, çok büyük haksızlık yapmış olabilirler. Yani bir şekilde evren onların önüne sizi çıkaracak ve emin olun bu yüzden diyecek ki belki şu cümleyi bile kuracak. Ya ben bu insandan helallik almadan, bu insanla konuşmadan veya bu insanı hayatıma, çerçeveme katmadan hayatımda mutlu olamam ve en geç ben hani her zaman net tarih vermekten yanayım. Bilenler bilir. Tabii ki özel açımlar daha net tarihler verir. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada baktığım zaman en geç bence 24 Haziran tarihine kadar bu tarz özürler, af dileme enerjileri almaya da kesinlikle ama kesinlikle hazırlıklı olmalısınız. Yani bu tarz etkileşimler bu tarihlere kadar kapınızı çalabilir demek istiyorum. Hemen farklı bir desteden destek alacağım sevgili terazi etkili arkadaşlar için. Bakalım bu kadar af dilenirken, özürler dilenirken, af sözcükleri, işte özür dileme durumları havalarda uçuşurken bu kartlardan ne mesaj alacağız? Birlikte inceleyelim. Şöyle bu kartı alalım. Şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, coşku. Yani diyorum ya sizin mutluluğunuz artacak, hayata karşı çekim alanınız genişleyecek. O yüzden hani bu kişi tabii ki başta olmak üzere farklı insanlardan, farklı kimliklerden, kişilerden de bir takım adımlar almaya, hamleler almaya hazırlıklı olun. Yani enerji alanınızı aslında o kadar genişletecek ve o kadar büyüteceksiniz ki belki de hiç hissetmediğiniz kadar mutlu hissedeceğiniz bir döngüyü de kendi içinizde başlatma şansına sahip olacaksınız diyebilirim. Yani sizin şafak döneminiz, yükselme döneminiz. Ayrılık kartı, uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ve mesafe koyma durumu. Şu an zaten bir kopukluk var. Hani bu kişilerle aktif bir iletişiminiz yok ya da hani var denilecek kadar büyük iletişimler, etkileşimler değil. Hani haber alıyorsunuzdur ama hani görüşmüyorsunuzdur vesaire vesaire. O yüzden burada aslında ayrılık kartı sizin için bu kişi kötü bir enerji alanı gibi düşünün. Hani burada para kralıyla sizler para kraliçesiyle iyi bir enerji alanı olduğunuz için zaten ayrı kalmak, uzak kalmak, uzaklaşmak gibi enerjiler, frekanslar işe yarar. Ve artık burada baktığımızda kurnazlık kartıyla iki önemli mesaj alıyoruz. Bunlardan aldatmak, aldanmak, arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir durum, keskin zeka ve açık gözlük. Şimdi şöyle, birinci ihtimal sizler kandırılmış, aldatılmış, yalanlarla, ihanetlerle, işte çok kötü şeylerle muhatap olmuş, olmak zorunda kalmış olabilirsiniz. İkinci ihtimal nedir ya da ikinci potansiyel alan neyle ilgilidir diye soracak olursanız, İkinci bir ihtimal olarak da burada baktığımız zaman artık hani sizlerin çok daha kurnaz davranması veya baktığımız zaman sizlerin çok daha kurnazca hareket etmeleri kesinlikle ama kesinlikle bir gereksinim diyebilirim, bir gereklilik diyebilirim. O yüzden bana kalırsa burada kurnazlık kartıyla birlikte aslında sizlerin de birkaç adım, birkaç aşama geride durmanız, yani kurnaz davranmanız ve artık şunu demeniz gerekiyor. Ya en önemli benim isteklerim, benim arzularım ve en önemli benim potansiyelim demeniz, bu farkındalığa ermeniz kesinlikle gerekmekte diye düşünüyorum. Hemen şöyle farklı bir desteden, konuşma kartlarından da tabii ki destek almak istiyorum. Bakalım konuşma kartlarının çok önemli kartlardır. Mesajı ne olacak? Bunlar evrenden, aklınızdaki kişiden sizlere mesaj olabilir. Ya da hani sizden evrene bir mesaj olabilir. Lütfen o yüzden seçimlerimizi iyi yapalım. Birinci kartımız, ikinci kartımız, hemen bir kart daha alacağım. Üçüncü kartımız. Lütfen seçimlerimizi yaparken şuna dikkat edelim. Birden fazla kart da seçebilirsiniz. Yani birinciye, ikinciye hepsine niyet ediyorum diyebilirsiniz. Ya da bunun haricinde tabii ki hani sadece üçüncüye, sadece birinciye de diyebilirsiniz ama yorumlarda niyetlerimizi alalım. Hani birinci kartı seçiyorum, üçüncü kartı seçiyorum gibi yazalım. Bu ekstra enerjileri artıracaktır. Şöyle odaklanmanızı rica ediyorum. Bakalım odaklandıysanız, niyetlerinizi de aldıysanız kartların mesajı ne olacak? Kısa da bir hatta zaman tanıyalım size. Birinci kartı seçen sevgili arkadaşlar, çoğu zaman telefonumu sessize alıp kafa dinliyorum. Sıkıntıya gelemeyen bir yapım var. Beni tanı. Çok aslında manalı bir kart. Ne için seçtiğinize bağlı olarak. İkinci kartı seçen sevgili terazi etkili arkadaşlar, seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlar var. Karşımızda kişilerin planları var. Sizle ilgili düşündükleri var. Evrenin de yine sizinle alakalı hala gerçekleşmemiş, gerçekleşmeyi bekleyen bir planı olduğunu görüyorum. Üçüncü kartı seçen sevgili terazi etkili arkadaşlar, utangaç ve çekingen biriyim. Beni sıkıştırırsan kaçarım diyor. Birilerinin bir şeylerin üstüne düşmeyin. Kendinizi geri çekin. Bu dönem zaten sizlerin dönemi olacak diyelim. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan ve tabii ki beğendikten sonra altta çıkan hype tuşuna basan herkese ekstra şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz diyorum. Şimdilik çok çok öpüyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.